Biricik diyettesin değil mi? Biraz daha kilo alırsan kesin koca bulamazsın, evde kalırsın. Bak kızım, düğüne birkaç gün var. İnşallah sen de o arada birini bulursun da yalnız gidip rezil olmazsın. Hoş şimdiye kadar bulamadığını birkaç günde nasıl bulursun onu da bilmiyorum ama.
Şaka yapıyorsun değil mi anne? Gelmiyor musun sen?
Gelmemem çok ayıp ama ne yapayım? Bizim pilav gününe denk geliyor. Baban da almış biletleri.
Çok güzel anne ya. Yine son dakika golü ben yedim yine. Bana... Tövbe yarabbim ya. Bak ne olur ne olur yine de sen gelmeye çalış, tamam mı? Babama selam söyle, öp benim için.
Hah, onda sana selam var, el sallıyor. Ay çok konuşup başını şişirmeyeyim Biricik. otuzuncu yaş günün kutlu olsun kızım. Öptüm.
İştah mı kaldı ya? İştah mı kaldı ya? Bugün başıma harika bir şey gelecek. Gelme, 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 gelme. Yapacağım kız. Konsantre, konsantre, konsantre. Oh, of, çok acıdı be. Ay, ay, ay.
Hop hop. Dur be kızım.
Alışamadın mı oğlum da?
Aşk olsun be abi. Sıkıntı yok. Rahat ol.
Ee, nasıl gidiyor ilk gün?
Of be abi. Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Ne oldu?
Sabah o kadar trafik vardı ki abi müşteriler terelelli. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu şehirde trafik ışığı falan yok.
Yok. Yok da ne var?
Işık trafiği var abi. Bu şehrin ışıkları yandı mı sönmek bilmiyor, söndü mü de yanmıyor.
<laughs> Bana bak. Bu özel şoförlüğe benzemez yavrum. Ha. Taksi şoförlüğü başka bir şeydir ya. Yani insanıyla uğraş, trafiğiyle uğraş. Zor iştir yani. Ama bu ilk gününü bir atlat, alışırsın merak etme.
Sen hiç merak etme abi. Biz elimizi attığımız her şeye alışırız evelallah ya. Biz yeni kapı çocuğuyuz abi.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. <laughs> E bizim külüstürle aran nasıl?
Ne oldu lan? Abi ne yapıyorsun gözünü seveyim ya? Duyacak şimdi seni, jant kapağı falan düşüp kırılacak ya. Ya şakası bir tarafa o kadar güzel bakmışsın ki kız gibi be usta.
Ya ya.
Ama o da bana alıştı hani. Diyorum ki yarın bizim şoförlerden biri kalkıp kullanmak isterse naz falan yapabilir bu. Değil mi kızım?
He.
Dur be abi kirlendi bugün yalnız ha.
Ah ah. Ne günlerimiz geçti Ahmet bununla bizim biliyor musun?
Abi anasonla beraber dinleriz.
Hadi oradan kerata. <laughs> Neyse beni emekli etti diyorum yani. Bundan sonra al sen kullan tamam mı?
Eyvallah abi.
Efendim? Ha tamam kızım. Tamam yavrum. Hemen gönderiyorum. Hadi bakalım. Tamam eyvallah. Ahmet gel. Bu bizim her zamanki müşterimiz. Devamlı yani. Hemen atla git bu adres. Hadi yavrucuğum.
Tamamdır. Abi Allah'a emanet ol.
Hadi yavrum sen de dikkat et kendine.
Ee, Allah kahretsin. Şaka mı bu be? Önüne baksana kardeşim, görmüyor musun?
Ya ablacığım pardon görmedim ya kusura bakma.
Abla mı? Yok teyze. Bak bakalım ablan yaşında mıyım ben senin? Barınaklara.
Ee, affedersiniz. Şimdi siz böyle sarılıp sarmalanmışsınız. E, biraz da yaşınıza başınıza göre ağır giyinmişsiniz ya. E, o yüzden abla dedim size yani bilemedim.
Nesiniz siz? Moda eleştirmeye falan mı?
Yok öyle demek istemedim. Yani kusura bakmayın.
Tamam tamam. Kapatalım konuyu lütfen.
Mendil buyurun.
Mendille çıkmaz bu lekeler. Kuru temizleme lazım.
E, o zaman uygun bir zamanda bana ceketinizi verin, ben de kuru temizlemeye götüreyim, halledelim ha? Olur mu?
Gerek yok, tamam. Bilerek yapmadınız herhalde.
Orası öyle. Ama hani şimdi size de mahcup oldum. Bir gün ödeşiriz inşallah.
Çok güzel hatun ya. Çok hoş yani.
Of! Bin liralık ceketim ne hale geldi bu öküz yüzünden. Bana mı? Bana! Ne yapıyorsun kızım sen ya? O saçını bak... Yol... Aa bana! Püh, terbiyesiz! Ya sabahın bu saatinde evlenilir mi ya? Kafayı mı yediniz siz?
Ya öyle demeyin ya. Şunların mutluluğuna baksanıza. <laughs> Maşallah biblo gibiler. Hem ne sabahı ya, öğlen oldu. Hop birader. Allah mesut etsin kardeşim. Helal.
Kardeşim önüne baksana sen. İşe geç kalıyorum ben. Işıklar yandı.
Ya tamam da ışıklar yeni yandı, gidiyoruz işte. Burası mı?
Evet evet burada dur.
Televizyoncu musunuz?
Evet ama haber merkezinde çalışıyorum. Magazin servisinde değil. Alo. Ha, geldim ya. Başıma neler geldi bir bilsen. Allah Allah. Tamam geldim. Geldim. Beş dakika beş.
Hasba. Çok meraklıyım ben senin magazinin önüne sanki. Ha. Allah'ım ya. Hayda. Hanımefendi.
Günaydın. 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 Günaydın canım. Günaydın. Mutlu yıllar Biricik. Aa teşekkür ederim.
Nice yıllara.
Ay!
Doğum gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok mahcup oldum.
Aa, ne demek, size az bile. Umarım beğenirsiniz.
Beğenirim elbet.
Ama ufak bir detay var. Sıkarken beni hatırlayın, olur mu?
Olur.
İyi ki doğdun tatlım.
Seni yerim ben ya. Aslım benim.
Oh, yine çok şıksın tatlım da.
Oh. Ya sorma ya.
Bu ne hal?
Çamur sıçradı. Ya bugün her şey üstüme üstüme geliyor. Toplantı ne oldu?
Ya tamam acele etme. Toplantı bir on dakika ileri attı. Sen şimdi bir rahatla. Bir otur yerine. Bir de bana ne olduğunu anlat.
Ay tamam tamam dur şunları bir çıkarayım soluklanayım ne olur.
Buyurun beyefendi, nasıl yardımcı olabilirim?
Ya az önce buraya bir bayan girdi mi? Burada çalışıyormuş.
Adı ne?
Ya bilmiyorum da böyle siyah uzun saçlı böyle ceketi vardı üstünde.
Biricik, şu çamur meselesine gelir misin lütfen?
Ya dur kızım ya anlatıyorum işte. Zaten otuz yaş bunalımındayım. Sabah sabah o şişko gelini görünce de cinlerim tepeme çıkmış. Bir de durup selam veriyor onlara ya.
Ee?
E'si çamur banyosunu o taksici yaptırdı işte.
Ay ciddi misin?
Evet. Yanaşayım derken foş diye sıçrattı çamuru. Bir de bana abla demez mi?
Ay öküz.
Öküz ki ne öküz.
Hanımefendiciğim, şimdi siz bana kardeşim diye hitap etmeseydiniz e ben de size abla demezdim. Çamur meselesine gelince bir kazaydı, özrümü dilemiştim. Çantanızı unutmuşsunuz. Buyurun.
Ay çok sert. Kızım bu o mu yoksa?
O.
Ama var ya çok tatlı çocukmuş ha.
Evet. Keşke taksici olmasaydı.
Yani evet <laughs> olmasaymış iyiymiş tabii. Daha iyi olurmuş da taksici kriterlerimize uymuyor.
Listeye uymuyor, listede yok.